İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma kurban kendine ey nesli hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmış çelik sırlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı.
Altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atana, atana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı cananı bütün varını alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun sende ilahi, şudur ancak emeli. Değmezi mabedimin, gözüne nahmaremeli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdiyle bin secde eder varsa taşım.
Her cihandan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselecek arşa de belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.